Sanatla aranız iyi ise bunu mutlaka duymanız lazım. Picasso'nun Guernica'sı sadece bir resim değil, aynı zamanda çok güçlü bir hikaye. bin dokuz yüz otuz yedide yapılan Guernica, İspanya İç Savaşı'nda yaşanan o korkunç olayları anlatıyor. Bu kocaman duvar resmi, Picasso'nun küçük bir kasabanın bombalanmasına gösterdiği duygusal bir tepki aslında. Şöyle bir yakından bakın. Tabloda acıyı, kargaşayı ve insanların çektiği büyük üzüntüleri göreceksiniz. Ama aynı zamanda pes etmeyişi ve umudu da fark edeceksiniz. Kullanılan siyah, beyaz ve gri renkler var ya, işte onlar bu sahneyi insanın içine işleyecek kadar gerçekçi kılıyor. Guernica sadece bir sanat eseri değil, adeta barış için bir yakarış. Savaşın ne kadar kötü olduğunu bize her zaman hatırlatan bir uyarı. Bu eseri bir daha gördüğünüzde unutmayın, her bir fırça darbesi ayrı bir hikaye fısıldıyor sanki. Çok ilginç, değil mi?